Su hayattır, su rahmettir, su umuttur, su aydınlıktır ve şu anda Gaziantep'in iki milyonun suyunu beslediği kırk yıllık tesisteyiz. Ama çok özel bir e, şu anda yaptığımız projeyi tamamlamış olarak buradayız. Özellikle DÜZBAĞ, sizin de söylediğiniz gibi Melen'den sonra Türkiye'nin en büyük su projesi. yüz otuz kilometreden içinde iki altmışlık araba geçen çelik borularla boruyu geçirmek için de dört kilometre tüneller aşarak buraya geldik. Hakikaten aşkla çalışıldı. Bu konuda Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği, bakanlarımızın, Veysel Bakanımızın, e, Maliye Bakanımızın, Şimşek Bakanımızın o günkü desteğiyle buraya geldi. Abdülhamit Bakanımızın ciddi desteğiyle, vekillerimizin desteğiyle buraya geldi. Ama en önemli şey arkadaşların teknik altyapısıydı. Doğru proje üretildi ve bugün ham su kalitesi dört kat iyileşmiş, su sorunu olmayan e, ve e, suyu yöneten e, bir şehir olarak e, toplumun huzurundayız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, dönemimizde yaptığımız en iyi işlerden bir tanesi, belki de en önemlisi. E, en önemlisi çünkü suyu yönetemezseniz şehrinizdeki hiçbir şeyi yönetemezsiniz. E, o yüzden suyu yöneten hem de suyu kaliteli ve daha daha ucuz şartlarda dağ suyunu, kar suyunu Gaziantep'e getirmeyi başarmış bir ekibin başı olmaktan büyük bir onur duyuyorum. Bu yol arkadaşlarım için de Rabbime hamd edip şükrediyorum. Ee, bizi bugünlere kavuşturdu. Su gibi aziz olsunlar.